Serbest T V'den herkese merhabalar. Bugün kamuoyunda, basında bir haber yer aldı. Bu habere göre jandarma komutanı, Türkiye-Yunanistan sınırında görev yapan jandarma komutanı Yunanistan'dan geri gönderilen onlarca göçmeni Meriç Nehri'ne bilerek attı ve bu gönderilen kişilerden de ölenler olduğu basına yansıttı. Bugün E, bu iddiayı bizzat yaşayan e, bir kişiyle e, konuşacağız. Saad Dilli ile birlikte. E, Taha İlgazi de bizim e, bize konuşulanları tercüme edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun hocam, hoş bulduk.
Evet, e, ilk önce neler yaşandı en başından en sonuna kadar? Bunu bir dinleyebilir miyiz acaba?
سعد مصطفى قميسل يعني احكينا الموضوع كيف تم، يعني امتى بدأت رحلتكم على اليونان وكيف صارت الامور وكيف الامور.
تمام.
خلينا نحكي قطعه قطعه مشان نترجم له اياها.
تمام. آه رحنا على اليونان من هنا تقريبا، قطعنا الساعة النهر تقريبا الساعة واحدة ونص، وانمسكنا الساعة ثلاث وودونا على السجن، وكم ضربة على الماشي هاي باليونان.
E, pazartesi günü, pazartesi salı e, gece bağlayan e, gecede saat bir gibi Türkiye'den Yunanistan'a geçtiler. E, saat üç gibi e, Yunanistan sınır polis tarafından tutuklandılar. Orada saat on bire kadar e, hapishanede kaldılar. Saat on birde e, Yunanistan sınır polisi e, oradaki grubu, mülteci grubunu bıraktı. Türkiye toprağına tekrar gönderdi.
E, kaç kişiydi bu grup? Bir onu sorabilir misiniz?
Grup كم شخص كان ساعة تقريبا؟
يعني تقريبا بينا كنا على بعضنا مع النساء خمسة وخمسين واحد تقريبا.
Yani e, elli beş kişi e, bir grup olarak. Tabii ki orada farklı farklı gruplar var. E, kendisi e, bulunduğu grubun sayısı elli beş kişidir.
Peki sonrasında neler yaşandı?
بعدين صار ساعة بعد ما الساعة إحدى عشر تركوكم اليونانيين.
اي مسكونا البوليس التركي، بنقول وين رايحين؟ قلنا له رايحين على اسطنبول. مسكنا البوليس اليوناني ونقول لا هلا نرجعكم على على اليونان. المهم ترجينا انه ما رجعنا ومن هذا الكلام، بنقول لا هلا نرجعكم، قلنا له ابعثنا على سوريا، بنقول لا هلا نرجعكم على اليونان وهم يبعثوكم على سوريا. ونزلنا خمس اشخاص خمس اشخاص سبح طبعا، فهمت علي شلون؟ كل خمس اشخاص يقومهم انت وانت وانت وانت، قوموا على النهر و... وزتونا يعني بالمي، وعساكر كثير ترجوا واللي احنا ترجينا وهي. قال اللي بده يموت مع السلامة، حتى اجا خبر انه ثلاثة ماتوا، بنقول الله يرحمهم، قولي قولي احنا عم نتق... احنا عم نقتل بسوريا وانتم بدكم تقطعوا على اوروبا.
E, Salı günü saat on bir civarı Yunanistan sınır polisi e, bu göçmen e, grubunu tekrar Türkiye'ye gönderdi. O anda e, gözlem noktasında, sınır gözlem noktasında bir komutan vardı. Bu komutan o göçmen mülteci grubunu alıp e, işte beşer beşer, tabii ki burada kadınları ayırdı. E, yani gençler, erkekler bir yan ve kadınlar bir yana bıraktı. Kadınları serbest bıraktı. E, tekrar dedi ki siz serbest kalın, isterseniz İstanbul'a dönün. Ama gençleri e, ve diyelim ki işte erkekleri beşer beşer e, Meriç Nehri'ne atmaya başladı. Emir verdi. Atın. Oradaki askerler o komutana yavraldılar. Dediler ki bunları atma nehre. Bunlar sonunda canlar, bunlar insanlar. Ama komutan ona rağmen dedi ki atın. Oradaki askerlere şöyle bir emir verdi. Bunları nehire atmazsanız herhangi bir asker benim kararıma karşı çıkarsa o askerin kafasına mermi sıkacağım. Ee, o anda e, beşer beşer hani nehre attılar ya oradaki göçmenleri. Bir asker geldi, komutan dedi ki komutan e, bu atanların içinden üç kişi hayatını kaybetti. Komutan şöyle söyledi, yani Sadi sözüne istinaden ölsünler, bizim askerlerimiz nasıl Suriye toprağında ölüyorsa bunlar da ölsünler, güle güle geçsinler.
وصورنا فيديو وعم يضحك.
Yani biz nehire, e, bizi nehire attığı an e, zatı kimisi yüzmeyi bilmiyor, zatı kimse bağıra bağıra e, suyun ortasında kaldı, kimisi öldü. Oradaki komutan video çekerek güle güle, yani güle güle sanki bizim üzerimize gülüyor, video çekip gülüyor.
Bugün e, haberlerde yer alan e, cümlelerde şöyle bir ayrıntı vardı. İlk önce Türkiye'ye gelindiğinde e, ilk başta iyi karşılanıyor ve e, ilgileniliyor onlarla. Sanırım bir komutan değişikliği oluyor, orada bir görev değişikliği oluyor. Sonrasında yeni gelen komutan, hani görevi devralan komutan böyle bir şey yapıyor. O kısmı biraz daha açabilir mi acaba kendisi tam olarak neler yaşanıyor?
سعد، الكل تقريبا أكدوا على نقطة أساسية انه هاي أول مرة تصير حادثه مع اللاجئين بهذا الشكل، يعني بالعادة الجانب التركي تعامله مع اللاجئين أفضل بكثير من الحالة هاي. طيب هذا الضابط يعني في شيء يعني هو حاله استثنائية ولا كيف؟
صح. ما بنعرف إحنا المرات اللي قبل مثل ما قلت لك عم يجيبون لنا اكل وحتى يخلونا بالليل، هن قالوا لنا منظركم مو حضاري، تعرف يعني، قالوا لنا بس تظلم العين إحنا نجيب لكم تكاسي. اجت والله سيارة الجندرمه جابت لنا تكاسي ليل ندبك هاي شغلوا لنا أغاني وجابوا لنا اكل دخان، بس المرة هاي ما بعرف ليش.
Saad şöyle e, söylüyor, ben e, ve benimle olan bazı işte tanıdıkları arkadaşları bundan önce iki defa Yunanistan'a geçmeyi denedik. Şimdi birinci defada tutul, tutuklandık. E, oradaki komutan, oradaki askerler bize yardım ettiler, bize yemek getirdiler, hatta bize sigara verdiler. Hatta bize orada halay, e, yani psikolojimiz bize düşük diye bize dedi ki halay sekin, e, şarkı da koydular. E, bazı Yunanistan'dan tekrar Türkiye'ye gelenler oluyor. Yani Yunanistan sınır polisi Türkiye'ye gönderiyor. Bütün elbisesini üzerinden soyuyorlar. Sadece iç giyimle kalıyorlar. E, mesela oradaki komutanlar geçen dönemlerde bize yardım ettiler. Gece yarısı bize e, araç, taksi ayarlayıp bize İstanbul'a gönderdiler. Yani bu komutanın son dönemde e, bu şeyi, davranışı diyor ki aslında biz de acayip kaldık. Yani böyle bir şeye hiç rast gelmedik önceden.
Peki e, sonra e, denize at- atıldılar. Daha sonra neler yaşandı peki sonraki süreçte?
سعد بعد ما انزتيتم بالنهر شكون صار؟ هم اللي نزلتوا بالنهر كم اعمارهم؟ كم شخص مات؟
والله المات هم وقت أنا طلعت من النهر قالوا واحد أفغاني واثنين سوريين، وتو اجاني خبر إنه كمان ميت عالم، يعني كلياتهم خمسة صاروا، وبي عالم أكيد ميتة، مستحيل بس خمسة.
Saad şöyle söylüyor. Saad nehire atılırken hani beşer beşer nehire atılıyor ya. Kendisi tespit ettiği, gördüğü üç kişi hayatını kaybetti. Bir Afgan, üç, iki tane de Suriyeli. Maalesef hayatını kaybetti o denizde. İşte kimisi yüze yüze yüzmeyi bilenler, becerenler zaten hayatını kurtardı. Kimisi diğer kişilerin yüzmesiyle, müsaadesiyle, işte yardımlasıyla e, nehirden çıktı. Said mesela diyor ki ben e, boğulma noktasına geldim. Beni oradaki e, diğer mülteciler bana yardım etti, sudan çıkarttılar. Bir Filistinli, iki de Afganlı ona yardım etmişler.
Evet, Yunanistan sınırına e, ulaştıktan sonra sanırım tekrar geri gönderildiler. O süreçte e, neler yaşandı peki?
لما طلعتوا من النهر ودخلتوا على مرة ثانية على الأراضي اليونانية،
امم
شكون صار معكم بالأراضي اليونانية بعد ما طلعتوا؟
إحنا سلمنا حالنا، لأن تعرف لا عندنا أكل لا عندنا تليفون لا عندنا، مباشرة سلمنا حالنا، وأجت السيارة اجت أخذتنا، ظلينا عندهم بالأربع ساعات خمس ساعات، وطلعونا المساء شلحونا طبعا، ظلينا بس بالسليب. بس إحنا اتفقنا أنا وأربع أشخاص، ثلاثة من الدير وواحد من ادلب، قلنا ما نسلم حالنا إلا نموت. وظلينا نمشي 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 إلا ما وصلنا أول ضيعة بقدرنا، وركبنا تاكسي ومشينا.
Tamam. Ee, şimdi nehirden çıktıktan sonra kendileri zaten yemeksiz, aç, susuz kaldıkları nedeniyle e, grup olarak e, oradaki Yunanistan e, sınır polis noktasına teslim etmişler kendilerini. Orada bir dört beş saat kalmışlar. Sonra oradaki e, Yunanistan polis sınırı ya da jandarması, sınır polisi ya da jandarma diyelim, e, Türkiye'ye göndermişler. Şimdi Türkiye bunların gönderilme anında oradaki kişiler, yani nehirden e, çıkanlar, hayatını kurtaranlar şöyle bir karar almışlar.
Ölsek de bile böyle artık tekrar biz kendimizi Türk jandarmaya teslim etmezdik. Ya U N, hani U N Birleşmiş Milletler noktaları var ya, gözleme noktaları. Ya kendimizi U N'e teslim ederiz ya ya da kesinlikle bir şekilde kendimizi Türk jandarmasına teslim etmezdik. E, gece saat onda bırakmışlar e, işte Yunanistan'dan Türkiye'ye girmek için. Yürüye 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 e, saat diyor ki bir köye geldik. Bir Türk e, toprağında bir köye. Oradan işte bir taksi, bir araç ayarlamışlar, İstanbul'a gelmişler.
Yani, yani doğru anladıysam e, sınırda e, jandarmaya teslim olmadan e, direkt İstanbul'a gelmişler. Tekrar benzer bir şey yaşamamak için. Doğru mudur?
Aynen. Yani انتوا لما لما دخلتم من الحدود اليونانية ما سلمتوا حالكم، جيتم مباشرة على اسطنبول.
اي إحنا ما سلمنا حالنا، فهمت علي شلون؟ إحنا هذول الخمس أشخاص يعني إحنا أول شيء كان نطلع group واحد، بعدين قلنا لا إذا تريد تموت مشان ما نموت كلياتنا سوا، تا انه يموتون شوي أقلية يعني. إحنا قلنا أكيد بدهم يرجعونا على النهر يعني، إحنا قلنا أكيد بدهم يرجعونا على النهر.
Saad e, ve arkadaşları özel grup olarak beş kişilerdi. E, şimdi Yunanistan Türkiye'ye tekrar gönderildiği an e, kendileri karar vermişler kendi aralarında. Biz kendimizi tekrar Türk jandarmasına teslim etmezdik. Çünkü e, Türk jandarması bizi tekrar nehre atabilir. E, yürüyerek en yakın köye ulaştığı an işte bir taksi, bir araç alarak İstanbul'a gelmişler.
Anladım. E, peki sonrasında bu e, olayı yaşadıktan sonra kendisinin e, adli kurumlara bu konuyla ilgili herhangi bir başvurusu, e, bu konuyla ilgili herhangi bir süreç e, yaşandı mı acaba? Bugün haber e, kamuoyuna yansıdı ama onun dışında herhangi bir başvuru, herhangi bir e, şikayet, suç duyurusu gerçekleşti mi?
E, سعد إحنا السؤال كان مثلك يا مصطفى انه لحد الآن قدمت شيء بشكوى رسمية أو شفت حدا شيء من المحامين تحكي له على الصبح شفناهم.
إيه إيه يعني قصدك انه من قبل ولا اليوم يعني؟
لا لا اليوم اليوم.
اليوم إيه هذول يعني اللي كنت معك بس يعني.
Tamam. Hocam sabahtan biz iki görüşme yaptık Saad'la birlikte. Birisi Rıdvan Kaya hocamızla, Özgür Dar Derneği ile. Diğeri de e, Özgür Hukukçular Derneği. Şimdi Özgür Hukukçular Derneği bir görüşme yaptılar. Onlar da suç duyurusunda pazartesi günü bulunabilirler.
Hı hı. Anladım. Peki, e, eklemek istediği bu olayla ilgili söylemek istediği başka bir şey var mıdır acaba Saad'ın? Bunu da soralım son kez.
سعد في شيء بدك تضيفه أو في شيء مطلب مثلا بدك اياه من مصطفى؟
يعني ما طلب ما بدي، بس انه يعني انه بس بدنا حقوقنا يعني، إحنا إحنا بدنا حقوقنا يعني. اليوم اليوم وقت إحنا اليوم هذا يعني بعثنا على الموت يعني، بعثنا على الموت يعني. إحنا بس بدنا حقوقنا يعني من هذا الشيء، ونطالب الدولة انه تاخذ لنا حقنا.
Yani bizim e, şu an talebimiz e, oradaki komutan cezalandırsın. Çünkü bu kişi bizi gerçekten ölüme gönderdi. Yani ölümü gördük. E, o komutan en yakın zamanda soruşturma açılıp işte cezasını alırsa bizim için o çok e, iyi ve mutlu bir şey olabilir.
Çok geçmiş olsun e, dileklerimizi iletiyoruz Serbestiyet ailesi olarak. Ee, İnşallah bu, bu tarz olaylar bir kez daha yaşanmaz. Ee, son olur. Ee, çok geçmiş olsun. Teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için de, e, program için de. E, çok sağ olun. İyi akşamlar.